Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekerlemeli çarpım tablosuna devam ediyoruz. Hemen konuşmadan başlayacağım çünkü çok konuşuyorum. bir çarpı altı eşittir altı. Hemşire koluma aşı yaptı. Bunun tekerlemesi de bunun tekerlemesi de arkadaşlar hemşire koluma aşı yaptı. Hemşire koluma aşı yaptı. iki çarpı altı eşittir on iki. Onun tekerlemesi de yere çöp atma atılmaz ki. Yere çöp atılmaz. Günah. üç çarpı altı eşittir on, on sekiz. Her yeri temizleriz. Her yeri temizlenir. Yoksa pislenir, virüs kapabilir. Hemen diğerine geçelim. dört çarpı altı eşittir yirmi dört. Kışın üstünü ört. Yoksa hasta olur. Beşe geçelim. beş çarpı altı eşittir otuz. Her hafta yıkanıyor. Yıkanmazsa pis olur, kötü kokar. Sonra da e, arkadaşlarına pis der, değil mi? O da maalesef utanır. Diğerine geçelim. Burada da aynı soru. altı çarpı altı eşittir otuz altı. Pis kokmasın. Koltuk altı. Koltuk altı da pis kokar. Birazcık iğrenç oldu. Hemen e, yediye geçelim. yedi çarpı altı eşittir yirmi iki. Ay yirmi iki. E, kırk iki. Tırnaklar, tırnakları uzatılmaz ki. Tırnaklar uzatırsa pis olur. Hemen diğerine geçelim. sekiz çarpı altı eşittir kırk dört, sekiz. Üstüm başım tertemiz. Üstü başı tertemiz olunca temiz bir kız olmuş oluyor. Belli zaten burada. Evet. Şey oldu, kız oldu. dokuz çarpı altı eşittir Ee, elli dört. Gece üstünü iyi ört. Gece üstünü iyi örtmezse geceler soğuk olduğu için arkadaşlar, geceler soğuk olduğu için hasta olabilir. Mesela kışlar e, yani yaz sabahı, yaz akşamı sıcak oluyor. Kış akşamı ise çok soğuk oluyormuş. Normal örtmek gerekiyor. Neyse, oyalanmadan ona geçelim, sonra da diğerine. on çarpı altı eşittir eşittir altmış.
Bu, bu günlükte bu kadarmış. Çok şeymiş. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi yedilere geldik. Hemen başlayayım ben konuşmayı çünkü çok konuşuyorum. bir çarpı yedi eşittir yedi. Değiştir yazmadık. E, yedi. Öğretmen sana ne dedi? Diğerine geçelim. Onun e, kelimesi de tekerlemesi de öğretmen sana ne dedi? iki çarpı yedi on dört. Dedi ki kapıyı ört. Dedi ki kapıyı örtmüş yoksa hasta olurlar. üç çarpı yedi yirmi bir. Hemen sınıfa gir. Bir, onun tekerlemesi de hemen sınıfa gir. dört çarpı yedi yirmi sekiz. Öğretmenin sözünü dinleriz. Öğretmen büyük olduğu için onun sözü dinlenir. beş çarpı yedi otuz beş. Yazılanında yazılı, yazılanında aldık beş beş. Pardon arkadaşlar, şunu yaz, şey yanlış söyledim. Yazılıdaydı onun şeyi. Hemen e, bir baştan başlayayım. beş çarpı yedi otuz beş. Yazılında arkadaş yazılıda pardon, yazılıda aldık beş beş. Oraya beş silmiş. Hemen diğerine geçelim. altı çarpı yedi kırk iki. Öğretmenimiz melek sanki. Hemen diğerine geçelim. yedi çarpı yedi kırk dokuz. Onun tekerlemesi de öğretmen ne verirse okuruz. Öğretmen söz dinlemiyorsa size ceza keser vallahi. Hemen diğerine geçelim. sekiz çarpı yedi elli altı. Onun tekerlemesi hepimizi çalışkan yaptı. Öğretmen hepimiz, hepsi, hepsini çalışkan yapmış. Benim için. Hemen şuna geçelim. dokuz çarpı yedi altmış üç. Öğretmeni tra-, tarif etmek güç. Öğretmeni tarif etmek güç. on çarpı yedi yetmiş. Bu öğretmen de ne güzelmiş. Hemen hemen sekize geçelim. Evet, geldik sekizlere. Hemen Başlayalım. Ee, bir çarpı sekiz eşittir sekiz. Trafik kurallarını bilmeliyiz. Trafik kuralları bilmezsek e, yanlış bir durum çıkabilir. iki çarpı sekiz eşittir on altı. Araba yayaya çarptı. Arabayı e, bir insana çarparsa sıkıntı olur. Ama e, insan yoksa yayadan geçebilir. Yoksa nasıl geçecek? Kaldırımdan geçemez. E, üçe geçelim. üç çarpı e, sekiz eşittir e, yirmi dört. Servise binince kapıyı ört. Eğer servise binince, binince kapıyı örtmezse e, öğrencilere bir şey olabilir. Yani e, kapıdan düşebilir, yaralanabilir, düşüp. E, e, hemen dörde geçelim. dört, sekiz. E, dört çarpı sekiz eşittir otuz. otuz iki. Kaldırımda itişilmez ki. Eğer kaldırımda itişilirse e, yola düşer, araba çarpılır, çarpabilir. beş çarpı sekiz eşittir kırk. Bu araba çok kırık. E, o araba çok kırık olunca e, şey olabilir arkadaşlar. Sıkıntı çıkabilir. Yani ayağınız yere değebilir. Hemen geçelim. altı, altı çarpı sekiz eşittir kırk sekiz. Yeşil ışıkta geçeriz. Yeşil ışıkta geçilirse e, arabalar geçer ama e, yoldan geçerler, araba çarpabilir. Ondan beklemek gerekiyor. E, hemen yediye geçelim. yedi çarpı sekiz eşittir tehlike tren hattı. E, tehlike tren hattını biliyorsunuz zaten. E, sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dört. Ara, arabalar der, der düt düt. Arabalar düt düt der. Yani kornası çalarsa düt düt der. E, hemen bir geçelim. dokuz çarpı sekiz eşittir yetmiş iki. Kırmızı da geçilmez ki. Kırmızıda geçerseniz e, ceza keser arabalar. Tabii insanlar onun için kırmızı ışık daha güzeldir. on çarpı on çarpı sekiz eşittir seksen. Ayıp olur. Bilinmez. Arkadaşlar pardon. Ayıbını ayıp olur bilmezsen olacaktı. Ben bilir, bilirsen yani. Bunu çok şey, özür dilerim. Hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, geldik dokuzlara. Hemen geçelim. Ben konuşayım. bir çarpı dokuz eşittir dokuz. Hep sağda koşuyoruz.
Sahada koşmak güzeldir. Hem enerji toplarız hem de e, koşumuzu daha güçlendirir. iki çarpı dokuz eşittir on sekiz. Gol atmayı severiz. Gol atmak. Vallahi en şey şeydir. üç çarpı dokuz eşittir yirmi iki. Kaleci önümden çekil dedi. Eğer e, o önünden çekilmezse diğer sıradakiler giriyor. Hemen e, şey dört çarpı dokuz eşittir otuz altı. Hakem dedi ki penaltı. beş çarpı dokuz eşittir kırk beş. Antrenman yaparız eş eş. altı çarpı dokuz eşittir elli dört. Soyunma kapısını, kapısını ört. Çarpı yedi çarpı dokuz eşittir altmış üç. Bizim takımı yenmek güç. sekiz çarpı dokuz eşittir e, yetmiş iki. Maçı kazandık. üç iki. Orada şey var. dokuz çarpı dokuz eşittir seksen bir. Eliriz takımları bir bir. on çarpı dokuz eşittir doksan, doksan bir. Oyuncumuz noksan. Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Ee, herkesin öğretmenine öpücükler atsın. Çünkü öğretmenler bizim en, en önemli şeyimizdir. Ondan herkesin öğretmenini çok, herkes öğretmenini sevsin. Görüşürüz. Unutmayın. Tabii bu sefer kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bay bay.